Oyna kazan kaybet fark etmez, Yıldıran oyunlar hep bizimle, evet. Mikrofon elimde, sesim bombalar, geceler boyunca oyunlar yanar. Başladım klavyeye, hedefim zirve. Rakipler yolda, ben hep ileri. Hata yok, sabır var, hep motivasyon. Kazandım, kaybettim, bu benim sezon. Oyna kazan kaybet fark etmez, Yıldıran oyunlar hep bizimle, evet. Mikrofon elimde, sesim bombalar, geceler boyunca oyunlar yanar. Ping biraz yüksek ama yılmam hiç. Dostlar yanımda, sohbet hep iç. Streaming açılır, chat coşar. Oyun dünyası bizim koca aile. Oyna kazan kaybet fark etmez, Yıldıran oyunlar hep bizimle, evet. Mikrofon elimde, sesim bombalar, geceler boyunca oyunlar yanar. Başladım klavyeye, hedefim zirve. Rakipler yolda, ben hep ileri. Hata yok, sabır var, hep motivasyon. Kazandım, kaybettim, bu benim sezon. Ping biraz yüksek ama yılmam hiç. Dostlar yanımda, sohbet hep iç. Streaming açılır, chat coşar. Oyun dünyası bizim koca aile. Oyna kazan kaybet fark etmez, Yıldıran oyunlar hep bizimle, evet. Mikrofon elimde, sesim bombalar, geceler boyunca oyunlar yanar. Oyna kazan kaybet fark etmez, Yıldıran oyunlar hep bizimle, evet. Mikrofon elimde, sesim bombalar, geceler boyunca oyunlar yanar. Oyunlar yanar.